Para der ki, beni kazan, her şeyi unut ve nice insan bir ömür bu sözün peşinde koşar. Dostunu, ailesini, hatta kendini bile unutur. Ama sonunda bir cüzdan dolusu yalnızlık kalır elinde. Zaman diyor ki beni takip et, her şeyi unut. İnsan hep geç kaldığını sanarak acele eder. Gençliğini, hayallerini, sevdiklerini arkada bırakır. Fark ettiğinde ise geçmiş çoktan geleceğe karışmıştır. Gelecek diyor ki benim için mücadele et, her şeyi unut. İnsan umutla, hırsla, korkuyla yaşar. Bir gün der durmadan ama o gün gelene dek nice bugünleri harcar. Her şey seni yorar. Para yetmez, zaman yetmez, gelecek gelmez. Ama Allah der ki beni hatırlarsan yettiğin yerde ben tamamlarım. Ve işte gerçek huzur tam da burada başlar. Kayıp sayfa der ki dünya seni unutur, insanlar vazgeçer, zaman geçer. Çünkü ne aradığın dışarıdadır, ne de huzur başkalarının yolundadır. Gerçek huzur onu unutmamayı seçenlerde gizlidir ve unutma, kalbini neyle doldurursan yolun oraya çıkar.